İş başvurusu olacak. Başka bir şey?
Koronavirüsle mücadelede vatandaşın en çok müracaat ettiği birim Açık Kapı oldu. üç ayda on iki bin başvuru alındı.
Mustafa kardeşim, başvuru yaptık. yedi iş günü içinde cevabın telefonla S M S olarak iletilecek.
iki bin on sekiz yılında hayata geçen ve Nisan ayında şube müdürlüğü statüsüne kavuşan Açık Kapı uygulaması, koronavirüsle mücadelede vatandaşın en çok başvurduğu kurumlardan oldu. on iki bin başvuruya ulaşan Açık Kapı'ya en çok başvuru sosyal yardımlarla ilgili geldi. on bir Mart itibariyle yoğun çalışma temposuna geçen Açık Kapı Kütahya Şube Müdürlüğü bu süreçte İl Seyahat Kurulu görevini de üstlendi.
İl Seyahat Kurulu da bizde oluşturulduğu için iki başlık tam olarak Açık Kapı'nın üzerinden yürüdü bu süreçte. Hem Açık Kapı sosyal yardım işlemleri hem İl Seyahat Kurulu e, vatandaşlarımız seyahat taleplerini genelge dahilinde değerlendirerek kendilerine yardımcı olmaya çalıştı.
Yine bu süreçte en çok başvuru sosyal yardımlarla ilgili oldu. Sayı on iki bine ulaştı.
Valilik hizmetleri, sosyal hizmetler, sosyal yardımlaşma hizmetleri ön planda bulundu. Şöyle ki bu süreç başlamadan önce, yani on bir Mart'tan önce bin yedi yüz bin sekiz yüz civarı olan açık kapı başvuru sayısı bugün itibariyle on iki bin. Yani bu çok ciddi bir rakam. Bunu e, açık kapı personeli göğüsleyerek bu süreci de kazasız belasız atlattı diyebiliriz.
dört binin üzerinde sosyal yardım başvurusu, iki binin üzerinde başvuru direkt valilik başvurusu oldu.
dört bin altı yüz on tanesi sosyal hizmetler başlığı altında. Bunları ilçelere de dahil ederek verdiğim rakamlar. E, iki bin doksan tanesi valilik hizmeti, valilikten doğrudan talep edilen e, yaklaşımlar, başvurular. Başlığımız olarak söylüyorum. iki bin altmış bir tane de Sosyal Yardımlaşma Dayanışma Vakfı üzerinden yapılan başvurular. bin dört yüz otuz tanesi de Vefa Masası'nın üzerinden yapılan başvurular olarak adlandırabiliriz.
Başvurular üç farklı şekilde alındı. Seyahat izin belgesi hizmeti de sürüyor.
üç başvuru kanalı, E-Devlet, E-Başvuru ve gelip burada zaman zaman tanık olmuşsunuzdur sıraların olduğuna valimizin önünde. Yüz yüze başvurular aldık. Bu bağlamda da kendilerine yardımcı olduk. Kazasız belasız bu süreci atlattık ve bundan sonraki süreçte de altmış beş yaş üstü vatandaşlarımıza seyahat izin belgesi verilmesi noktasında faaliyetlerimiz devam etmekte.
Tabii ne olmasın isteseler üç tane ilçe verirler. Balıkesir'den.